Birinci takım içeri giriyor.
İkinci takım üsse doğru ilerliyor.
Üçüncü takım üsse girdi.
Bravo ekibi, iyi ve kötü haberlerimiz var. Fırlatma kontrolü, konumunuzun güneybatısında, yarım tıktan daha az bir mesafede yer alıyor. Füzeleri uçuş halinde imha etmek için iptal kodlarını yüklemeniz gereken yer burası.
Gaz, Yankilerle git ve güvenlik istasyonunu vur. Soap, Griggs ve ben fırlatma kontrol odasına gideceğiz.
Anlaşıldı. Komutanım, kötü haber nedir?
Ah, kötü haber şu ki hala iptal kodlarını almaya çalışıyoruz.
Canları cehenneme. Elimizden geleni yapacağız, tamam. Tamam, hadi gidelim.
Yüzbaşı Price, burası 5 Delta 6. Doğu kanadını temizliyoruz ve üs güvenliğine doğru gidiyoruz. Tamam.
Anlaşıldı Delta 6, tam üstünüzde. Havalandırmadayız. Ateş ettiğiniz yere dikkat edin.
Anlaşıldı efendim.
Yüzbaşı Price, 2 Yankee 6 rapor veriyor. Güney kanadında yoğun bir direnişle karşılaşıyoruz. Buradaki erişim noktamızı kilitlediler. Tamam.
Anlaşıldı Yankee 6. İkinci takım ile yeniden toplanın ve üssün güvenlik sistemini ele geçirmelerine yardım edin. Tamam.
Anlaşıldı efendim. Takım 2 ile yeniden toplanmaya gidiyoruz. Yankees 6 tamam.
Price, ekibinize uçuş halindeki füzeleri otomatik olarak imha etmek için ihtiyaç duyacağınız iptal kodlarını gönderiyoruz. Bu füzeler doğu kıyısına ulaşmadan önce 15 dakikanız var. Tamam.
Anlaşıldı.
Вражеские войска вступили в зону бараков. Подражение на вражение в бараках.
Zamanımız daralıyor, harekete geçmeliyiz.
Efendim, neler oluyor? Ne diyorsunuz? Kahrolası bir geri sayım başlatıyorlar. Zakayev kalan füzeleri fırlatacak. Kımıldayın.
Yürü, yürü, yürü.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kımıldayın, yürü, yürü.
Зажигание. Запуск завершен.
10 dakikamız kaldı.
Kapen Gaz. Kapen üssün güvenliğini ele geçirdik. Durumunuz nedir? Tamam.
Gaz, yerimizi al. Fırlatma kontrolünün dış kapısını açmalısın.
Anlaşıldı. Hallediyoruz. Bekleyin. Neredeyse tamam. Başardım. Kapı şimdi açılıyor.
Ah, dalga mı geçiyorsun?
Gaz, daha hızlı açamaz mısın?
Olumsuz efendim ama daha iyi hissettirecekse çekmeyi deneyebilirsiniz.
Küstah piç. Üçüncü takım, durumunuz nedir? Tamam.
Takım 3, fırlatma kontrol odasının güneydoğu tarafında, beklemede. Uzaktaki duvarda mısınız? Tamam.
Olumlu. Onu patlatmaya hazırlayın. Soap, patlayıcıları yerleştir. Hadi.
Geriye 8 dakikamız kaldı.
Yürü, yürü, yürü.
İçeri giriyoruz.
Geriye 8 dakikamız kaldı.
Yürü, yürü, yürü.
İçeri giriyoruz.
Temiz.
Soap kodları gir. Biz düşman takviyelerini izleyeceğiz.
Onay için beklemede kalın. Bekleyin. Bekleyin. Bravo 6 tüm savaş başlıklarının uçuş sırasında imha edildiği doğrulandı. Bir ton enkazımız var ancak çoğu okyanusa düşüyor.
Efendim, güvenlik kamerasını izleyin. Bu Zakayev kaçıyor.
Yüzbaşı Price, ben güvenlik istasyonundan Gaz. Kamyonlarla geldiler. Bunların hepsini buradan çıkmak için kullanabileceğimizi düşünüyorum. Sana araç deposunun koordinatlarını gönderiyorum.
Anlaşıldı. Araç deposunda buluşuruz. Tamam. Herkes beni takip etsin. Hadi gidelim.
Tüm ekipler, burası komuta merkezi. Hemen bölgeden çıkmanızı tavsiye ederim. Çok sayıda düşman kuvveti pozisyonunuza doğru yaklaşıyor. Hemen oradan çıkın.
Misafirlerimiz var. Düşman takviye birlikleri geliyor.
Kımıldayın. Yürü, yürü.
Ben Gaz. Araç deposunda saldırı altındayız. Hangi cehennemdesiniz çocuklar?
Asansörle geliyoruz. Bekleyin.
Biliyor musunuz efendim, Zakayev'i vurmak benim için sorun olmazdı.
Evet, sıraya gir dostum. Tabii önce o bizi bulmazsa.
Tamam, kamyonlara binin. Hadi gidelim.
Adamı duydunuz, kıpırdayın.
Birincil tahliye noktası ele geçirildi. Köprünün güneyindeki ikincil tahliye noktasına ilerleyin. Düşman varlığı ciddi.
Çok sıcak dostum. Ama oda sıcaklığı lütfen bir bira buz gibi soğuk olmalı.
Belki bir bira ya da senin içtiğin gibi bir bardak su. Belki de bir bardak stout.
Amerika'ya döndüğümüzde ikinize de ders vermem gerekecek.
Her halükarda önce Londra'da duracağız. Ben ısmarlıyorum.
En azından dünyanın sonu gelmedi. Vur şuna.
Sıkı durun! Düşman kamyonu saat 6 yönünde.
Baseplate, burası Bravo 6. Helikopterin durumu nedir? Tamam.
Bravo 6 kuş gecikecek. Tahmini varış süresi 15 dakika.
Yeterince iyi değil Baseplate. 10 dakika içinde öleceğiz.
Kamyon soldan ilerliyor. Arkayı koruyun. Sıkışıyoruz.
RPG'li düşman, indirin onu. İşte bu bir buluş. Güzel atış.
Şu kamyonu bulun.
Başardık.
Daha fazla misafirimiz var. Birlik kamyonu. Hızlıca halledin. Harika alıyor. Ateş etmeye devam edin. Bir kamyonu devir.
O kamyona bir RPG daha. Tam isabet.
Helikopter saat 6 yönünde.
Ve o RPG al ve o şerefsizi ateş et.
Saat 9 yönünde. Sıkı durun! Bir RPG al ve o şerefsizi ateş et. Saat 12 yönünde.
Arka taraf gidiyor.
Cephane kaçakçısı olmalısın. Bu benim için yeterli.
Hayır evlat. Kahretsin. Köprüyü havaya uçurmak üzereler.
Şu lanet kamyonu durdurun.
Köprü dayanmayacak. Hadi hadi hadi.
Çökmek üzere. Kıçını oradan çıkar.
Baseplate, burası Bravo 5. Harita izgarası 244352'deki otoyol köprüsünde ağır saldırı altındayız. Helikopter desteği istiyoruz. Tamam.
Üzerinde çalışıyoruz Bravo 5. Bölgedeki sadık güçler yardım edebilir ancak şu anda teyit edemiyoruz. Baseplate tamam.
İşe yaramaz sersem.
Gaz, bana şu helikopterler hakkında bilgi ver.
Kaptan Price, kendi başımızayız efendim.
Bravo ekibi, ben Çavuş Kamarov. Sizin ve adamlarınızın biraz yardıma ihtiyacı olduğunu anlıyorum.
Senden haber almak çok güzel dostum.
Bekleyin, neredeyse geldik. Rota 3 dakika içinde oradayız.
Tank patlamak üzere. Hareket et.
Этот еле дышит!
İyi olacaksın dostum.
Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Rusya hükümeti bugün Rusya'nın merkezinde bir dizi nükleer füze denemesi yapıldığını doğrulayan bir açıklama yayınladı. Dünya liderleri bu eylemi hemen kınasa da Rus yetkililer füze denemelerinin BM protokollerine uygun olduğunu savunuyor. Liderlik mücadelesi yaşanabileceğine dair söylentilerin yeni yeni ortaya çıkmaya başladığı aşırı milliyetçi partiden henüz bir açıklama gelmedi. Öte yandan Bering Boğazı'nda şiddetli fırtına nedeniyle kaybolan bir gemiyi arama çalışmalarına son verildi.